Değerli kullanıcılar, Viessmann yeni nesil Vitodens 100W kontrol paneli üzerinden sıcaklık ayarı konulu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ortam ısıtması ve kullanım suyu ısıtması için sıcaklık değeri belirleme konusunda bilgi vereceğim. Öncelikle kontrol paneli ekranımızı herhangi bir tuşa basarak aktif hale getiriyoruz. Üst kısımda birinci ısıtma devresi için sıcaklık belirlediğimizi görebilirsiniz. İstenen sıcaklık değerine yukarı ve aşağı ok tuşları ile geldikten sonra OK tuşuna basarak ayarlanan sıcaklık değerini kaydetmiş oluyoruz. Tekrar menü tuşuna bastığımızda ikinci ısıtma devresi için aynı şeyi yapıyoruz. Tekrar menü tuşuna bastığımızda kullanım suyu ısıtması için sıcaklık değerini belirleyebiliyoruz. Yeni nesil Vitodens 100W cihazımızda temel sıcaklık ayarlarını yapmak işte bu kadar da kolay. Kombinizi sağlık, mutluluk ve konforla kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın.